Yapıyorum arabalara nanay oluyormuş, tamam. Ben normalde daha bunlar diye düşünmüştüm. Bak şimdi Onur böyle. Haydi go. Burada şeyler çöküyormuş bu arada. Çok fazla üstüne gezince. Kaldı mı? Şeyler kırılabiliyormuş. Lan neden F çektin? Hadi be, atamıyorum da. <laughs> Aa, yanlış yanlış. Allah kahretsin, checkpoint arkada kaldı ya. Dön arkaya dön, arkaya dön. Checkpoint arkada Kamil. Allah'ım ya Rabbim ya, ben kaçırdım bir şey. Haritaya baksana ona. Nerede checkpoint? Yalnız çok güzel attım ha. Checkpoint orada olsaydı. Ne yapıyorsun? Nereden gidiyor çayır bu? Onu hiç konuşmuyorsun ya. İnsan yok zaten. Konuşsana.
Buraya konsantrasyonum bozma.
Konsantrasyon olmaz mı? Basıyorum şimdi arkadan sana. Aa, Formula. Bas. Ananı. Oldum vallahi oldum. Düştün mü sen? Aldın mı checkpoint'i?
Ağlasın.
Duvar kısmından alabiliyorsun. Bir ilk sayılarda falan. Ondan sonra değişiyor. BMW yerine gelmişti aslında. Aha, Rapcar. Ah be. Ah be ya.
Burada aralık çok az.
Aralık orada. Aralık var. Ya Mitsubishi oldum kesin ben. Oturur mu? Oturur mu? Oturdu. Vallahi oturdu. Ama dönmen lazım. Böyle bir oturup. Ulan böyle bir şey de olmaz be insan. Lan sen de geçemiyorsun, ben de geçemiyorum. Aha. Sen niye F çektin ki az önce? Geçmedin mi karşıya?
Geçmem.
<laughs> F basmadım. Belki vurur diye. Gayet de vurdu. Basıyorum. Geçti mi? Geçti. Oturdu vallahi oturdu. Ananı avradını. Bir iki takla dönmeseydi daha iyiydi. Ben oturdu deyince sen F atıyorsun yalnız ha. Onu fark ettim. Otur. Oturmadı. Oğlum sen gidip arabayı değiştirsene.
Araya giriyor.
Araya mı giriyorsun? Oğlum F at duruyorsun. Ben senin önündeyim zaten. Ha, şu anda sil. Tamam rahat. F atsam bile geçtim zaten karşıya.
Aha kuruma. Hadi be. Nerede çarpacak da anasını satayım. Hayalet mod. Kapanmadı. Küçük arabayı verdi bana. Ya bu küçük arabayla sende kuruma mı var? Yok, custom araba var. Geçtim. Vallahi geçtim. Haydi nanay nanay nanay. Aha oradan bir düşman yok muydu? Bak şimdi. Aklımı kullanıyorum. Aklımı kullanıyorum. Arabayı alıyorum. Ha şimdi gel. Şimdi gel. Ya bir şey söyleyeceğim. Supra'ymış değiştirdilermişler mi? Ne olmuş? Güzelleşmiş yani Supra. Valla veri ayakta kullandığımız için çok güzel gözüküyor Supra. Ulan var ya. Arabayı alamadım. Mercedes bozuntusu ama BMW'ye benzeyen araba. Kaçtasın? 10'dayım ben. Çok güzel egzoz patlıyor. Sen önden gidebilirsin Onur. Aa Onur. Sen git bir BMW'yi al. Yapma yapma yapma. Ya ben senin öndeyim zaten, sıkıntı yok. Sen araba değiştireceksin, geri geleceğim falan. Ben öndeyim senin. Geliyorum. Uçarsın sen, uçarsın sen. Vallahi küçük arabayla seni düşürdüm. Hep basma, hep basma. Geçeyim şurayı. Tamam. Ay geçtim. Tospa. Ahmet olacak araya. Ahmet'i de buradan uçuracağım ama. Ahmet Arif. Tarif. Ahmet Arif. Aa, Ramkarım. Haydi Allah ısmarladık. Sen bana çarpıyorsun ha. Sen bana çarpıyorsun. Formüleyle basıyorsun. Limuzin olduk, limuzin. Ne oldu? Bekle bekle öyle bari bekle. Dur çakayım sana. Dön. Belen dönsün bir. Yani Ramkar'la bana yetişemezsin bak, ben sana söyleyeyim. Ben sana o kadar söyleyeyim. Ramkar'la burada geçemiyorsun. Benim sorun bu. Ne oluyor? Aha. Ne oldu bir saldın gibi sanki.
Ha tamam, geçmiş olsun. Anca toparlarsın. Geçerken taşlar dökülse acaba nasıl olur? Dur geri var olsun. Ulan be. Ha sen şimdi şey oldun ha. Ama sesli sohbette sadece ben varmış gibi hissediyorum ya.
Ah,
Tamam. Şimdi İsviçre'ye geçeceksin, konuşmayı bilmiyorum ama nasıl olacak? Çakma çakma çakma. Çaksaydın yalnız uçardım ha. Uçardım, alamazdım. Polis oldum. Nasıl iğrenç bir ses ya. Gıcık bir ses. Oh, we only you. Ya çakabilirdim, çakma fırsatı gelmedi. Basıyorum basıyorum. Var ya milim geçti. Milim. Arabaya bak arabaya. O arabayla benim arkama geçebilirsin Onur. Seni taşıyabilirim. Arabaya bir baksan kamyonet gibi. Ne bu böyle? Formülalardaki formülalar taşıyan hayvanlara benziyor. Ha, arabayı anında değiştirdim. Arabayı değiştirdim lan. Arabayı en başa koymuşlar değiştirmek için. Öyle bana çalışıyorlar. Yapamazsın. Kendin de düşersin. Düştün mü?
bekle bittim.
Evet efendim. Geliyorum. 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 Aldım. Arabaya bak. <laughs> Dur arkana bineyim bari. Ha bitti mi oyun? Ne oldu? Araba yok. Aa finito. Yo. Ha buraya ramp karar vermişler. Finish.